Şahanem sen hiç merak etme. Pembe abla ne yaparsa yapsın görüşmemize mani olamayacak.
Aa, ne olur Ferhat?
Sorma be hala. Pembe abla dünkü kavgadan bilenmiş, Sultan da görüşmemize izin vermez.
Ay aspam. Ambargo mu koyarmış size? Yesinler onun ambargosunu be.
Ya yiyeceğiz zaten hala. Ne yaparsa yapsın Sultan'la buluşacağım ben.
Aa, nasıl buluşacağım?
Senin yardımınla hala. Öncelikle çiçeğe gitmekten vazgeçeceğim.
Koparma be, koparma.
Sonra hep beraber eve gidince ben sana anlatırım, tamam mı hala? Dur şimdi.
Aa, tamam. Pembe! Kız Pembe! Kız aç kapıyı lan aç!
Kız bu oynak balinanın ne işi vardır burada?
Hadi ana kalk işte bir bak hadi. Kalk.
Ay kız Pembe! Allah Allah! Kız Pembe aç derim! Kız aç derim, aç kapıyı be! Ay!
Ne var kız oynak? Ne kırarsın pis ellerinle kapıyı kirlettin be?
Ay tamam tamam. Ne yaparsan yap, bugün seninle dalaşmayacağım. Çünkü bugün benim doğum günüm.
Aa, ne güzel kız ana.
<laughs>
İyi ki doğdun.
Hepiniz davetlisiniz doğum günüme.
Kız oynak. Öyle doğum günü ayağına hediye koparmayı düşünüyorsan boşuna heveslenme. Zırnık koklatmam sana, avana alırsın.
Allah versin canım. Hadi hadi başka kapıya hadi.
Ne biçim konuşuyorsun be?
Aa, aşk olsun be. Ne hediyesi? Sizin varlığınız yeterli bana. Kız hem yaş pasta aldım. Frambuazlı.
Ay!
Frambuaz ne kız, iyi bir şey midir?
Yaş pastanın en iyisinden aldım be kız. Hem pastanın içine de altın sakladım. E artık kimin dilimine çıkarsa altın onundur.
Demek kız altın mı sakladın içine?
Biz sizle küsüz kardeşim. Adımımızı bile atmayız sizin eve değil mi abla?
Deli deli konuşma Allah'ın tibe ne küslüğü. Biz onlarla kavga ederiz, dalaşırız ama ortada altınlı pasta oldu mu hemen barışırız değil mi canım?
Tabii canım. Hem ne gerek var kavgaya gürültüye?
Tabii tabii, bekle. Ben babamla sultanı çağırıp geliyorum değil mi canım? Ulan Tibet öküzü çekil yolumdan.
Kız ana. Senin doğum günün 6 ay önce değil miydi yoksa ben mi yanlış hatırladım?
Üf, yanlış hatırlarsın sen. Ben sana sonra anlatırım. Selim, sen de gelirsin değil mi?
Ha. Ha.
İyi tabii canım. Madem yaş pasta varmış gelmek lazım.
Ay. Ay.
Sultan! Kız hanım sen niye yattın? Kız Sultan, kızım. Sultan, kızım. Menekşe'nin doğum günüymüş. Pasta yemeye gideriz kız.
Pastanın içine altın saklamış, kimin dilimine çıkarsa altını o alacakmış.
Ana ben gelemeyeceğim. Karnım çok ağır. Siz gidin ha.
Karnın mı ağrır? Kızım daha demeyecek bir şeyin yoktu. Ne zaman ağrıdı kız?
Sabah sabah kızına öyle laflar edersin ki insanı hasta edersin. Bak hasta oldum işte.
Kızım abuk subuk konuşma. Sen şimdi burada aftan şey yani laftan mı hasta oldun?
Ama ne bileyim be ana. Kahvaltıda bir şey dokundu herhalde ya. Siz gidin. Pişt.
İyi o zaman. Ayşe! Ayşe!
Buyur anne.
Sen ablanın başında bekle kız, hastadır ha. Ben ikinize de pasta getiririm. Oldu mu?
Tamam anne.
Hadi yavrum. Baba! Baba! Haydi pasta yemeye gideriz ha.
Böyle çilekler falan var üstünde.
Baba!
Çok güzel.
Hadi geç kalma baba. Geç kalma haydi.
Kız dur çok güzel dur.
Hadi.
Leblebi de aldım be beyaz.
Baba!
Ay.
Koşun. Koşun. Pasta yiyeceğiz koşun.
<laughs> Hani Pembe abla görüşmemize izin vermezdi Şahane? Hani görüşmemiz zordu bundan sonra? Nasıl görüşme ayarladım bak.
Lan sen yok musun be Ferhat? Şeytanın poposuna anahtar uydurursun vallahi. Nereden çıkardı bu doğum günü yalanını?
Keyfimizden üç kağıt açmayız herhalde Şahanem. Çok özledim seni be.
Dur lan. Kız Ayşe. Sen geç bakayım şöyle odaya pencerenin önüne. Anam gelince haber ver bize. Biz Ferhat abine bir şey konuşacağız.
Ne konuşacaksınız? Bana da söyleyin.
Kız sen ne demek istersin? Geç bakalım pencerenin önüne.
Şahane.
Yavaş lan.
Kız dur.
Kız. Kız pasta çok güzel görünür ha oynakçım. Hemen keseyim ben onu.
Şşt, bir dur be patlama. Önce mumları üfleyin be.
İyi ki doğdun Menekşe.
İyi ki doğdun Menekşe.
İyi ki doğdun be Menekşe.
Hep mutlu olasın. Kırmızı donlarla donanasın inşallah.
İnşallah donanasın, vallahi donanasın ha. Aa, ne güzel pastadır bu ha. Ah, dur bakayım canım benim. Ay vallahi dur bakayım. Ay. Kaymak gibi. Dilimde eriyor ha.
Yuh be. Pastayı amuduyla götürdün ha Pembe.
Kız altın nerededir kız?
Acık bize de bıraksaydın ha.
Bak canım benim. Bu dünyada iki şeye zaafım vardır. Birincisi paradır.
İkincisi?
İkincisi de paradır. Kız nerede bu altın kız?
Aa!
Aa.
Ay, bak altın benim dilime çıktı be. Görür müsünüz?
Lan. Aa, ben şansıma tüküreyim. Gitti altın gitti.
Ama boş ver be. Maksat eğlenmektir be.
Doğru dersin kız, eğlenelim bari. Ölü gibi oturmayın kız. Müzik açalım da azıcık kurtlarımızı dökelim bari. Hı. Bu diskoda çalan şarkıdır ha. Ne güzel öğrenmiş oynamıştım bir. Hadi tekrar oynayalım. Baba sen de dans et hadi, bak şöyle yapacaksın bak bak. Heh.
Böyle böyle mi?
Nene dur yanına geliyorum.
Böyle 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 delikanlı böyle.
Nene bak
Böyle böyle.
Bak Pembe abla gibi.
Böyle baba bak. Aman be, önce parmak yukarı böyle aşağı yukarı ah ah ah.
Böyle ah hop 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 ah ah. Bak bak bak. Ala bak ala ala bak neler yapar Pembe abla ala. Ah ah. Kadir dedeye bak ala.
Bismillah.
Vay yavrum vay, bu nasıl tramvay, kimler gelmiş? Lan kırnatacı, sen bu evin yolunu bilir miydin?
Ne oluyor burada be?
Gülmeyelim olmuş herif. Dans ederiz burada, görmez misin? Haydi sen de bak. Heh, parmağını tut şöyle. Hı.
Ne dansı bu be? Sabah sabah ayranınız mı kabardı ya?
Lan Allah'ın. Bacının doğum günüdür bugün, bilmez misin?
Nasıl olur be? Menekşe sen daha 6 ay önce doğum gününü kutlamamış mıydın? 2 kere mi doğdun kız sen? Ya.
Yok abi sen yanlış hatırlarsın be. Ben bu seni ilk defa kutlarım.
Tabii tabii yanlış hatırlarsın. Bırak şimdi doğum tarihini de gel dans et Yunus. Hadi hadi.
Ya m***sınız siz be?
Abi Allah seni ne yapmasın be? Bir sus be. Ferhat'ın tezgahıdır bu. Sultan'la buluşmak için yapar. Çaktın şimdi.
Ha doğru. Senin doğum günündü. Nasıl da unutmuşum. Ha, kafa kalmadı ki, kafa kalmadı.
Ay ay. Ay tadım kaçtı benim be. Kız oynakçım. Sen oradan iki dilim pasta kes. Sultan'la Ayşe'ye götüreyim be.
Aa, olmaz.
Ay ne olmaz be.
Gel gel.
Sıkıldım artık be. Haydi kes şuradan be, delirdiniz mi siz be? Ben siz eğlenin be.
Oo, olur mu hiç? Sensiz eğlencenin tadı mı olur be Pembe? Hadi.
Hayatta olmaz.
Lan bırakın beni, tansiyonum çıktı, kız da hastadır. Ben şunu...